Evet sevgili izleyenler, Samsun Tarım Fuarı'nda ziyaretçilere ve katılımcı firmalara mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Yanımızda yine katılımcı firmalardan Arıcıoğlu Motorlu Araçlar var. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi kısa olarak bir tanıyalım.
Ben Samsun Bafra Arıcı Motorlu Araçlar yıllardır zahire ve otomotiv işine başlamış bulunmaktayım ve aynı zamanda 4 ay önce Yanmar Solis yetkili bayiliğini aldım. Samsun'da da fuara ilk defa katılıyoruz. Katılımlar yoğun. Bekliyoruz gelen dostlarımızı. Bunlardayız.
Peki efendim, şu anda mevcut elinizde 2025-2026 model traktörleriniz var. İlgi alaka nasıl ziyaretçilerden?
Traktörlerimiz 16 beygirden başlamak kaydıyla 110 beygire kadar traktörlerimiz elimizde mevcut. Kredilerden dolayı talep çok ama milletin taleplerine karşılık veremiyoruz. Bu yüzden dolayı krediler düşerse köylümüze daha iyi yardımcı olacağız. Yani bizim traktörlerimiz Yanmar Solis olarak Japon harikası. 3 yıl garanti, 3 yıl servis ağımız var. Ödeme kolaylığı yapıyoruz, kredi kullandırıyoruz. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Çiftçilerimize faydalı olmamız için de faiz düşmesi, aynı zamanda da bu sene köylümüz biraz kötü bir sezon geçirdiği için inşallah iyi olacak diyoruz.
Arıcıoğlu olarak traktörlerinizde, ürünlerinizde bir indirim var mı?
Bizdeki traktörlerimiz Yanmar Solis traktörümüz çok eski yıllara dayandığından 3 yıl garanti, bir de aynı zamanda bizim kampanyalı ürünlerimiz var. Biz 50 beygir traktörü bugün 600 liraya verebiliyoruz. 3 yıl garanti, 3 yılda kilometre garantisi ve servis ağı var. Bu traktörümüz zaten şu anda 50 beygir traktör, o parayı alma şansımız yok. 50 beygir çift çekerlerimiz, 60 beygir çift çekerlerimiz, fiyatlarımız çok uygun. Yani diğer markalara bakarken 200-300 bin lira gibi aşağısına veriyoruz.
İzleyicilerimizin yararlanması adına soruyorum. Burada fuarda görüştük, tanıdık.
Evet.
Fuar sonra sizin merkezinize geldiğimde aynı avantajları kullanabileceğim mi? Şansım var mı?
Aynı imkanlarımız bizim şahsımızda Bafra'da olacak. Niye olacak? Biz yeni bir bayiyiz. Bir de köylümüzü Solis'le buluşturacağız. Köylümüz kullanabileceği bir traktör alacak. Yani o kadar yüksek meblağlar verip 150-200 beygir traktör almasına gerek yok. Zaten çiftçilerimiz küçük bir alanda tarımla ulaşıyor. Fiyatları uygun maliyete geçirip hem garantili hem sıfır bir marka almış olacak. Yerimize de bekliyoruz. Bafra'dayız, Samsun Sinop yolundayız. Dün itibariyle başladık. Pazar günü saat 16'ya kadar biz buradayız. Bütün müşterimize yardımcı olacağız. Ama fuardan sonra da çay içmeye, kahve içmeye iş yerimize bekliyoruz.
Peki efendim, iyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Köylülerimize Allah kolaylık versin. İyi satışlar inşallah.
Hepimize.